Olaylar geçen seneden başlayan olaylar. Geçen sene olduğu gibi de bu sene sezonun yaklaşmasıyla
Bodrum'da deniz kenarına beyaz kum görünümlü mermer tozu dökülmesiyle ilgili konuşan Kent Konseyi Başkanı Arif Yılmaz, Dünya Turizm Örgütü'nün duruma müdahale edebileceğini söyledi. Turizm sezonu yaklaşırken yeni sezona hazırlanan bazı otellerin sahile beyaz kum görünümlü mermer tozu sermesine tepkiler sürüyor. Muğla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, sahile mermer tozu döktüğü tespit edilen bir işletmeye iki yüz yetmiş bin lira para cezası kesilirken bugün Bodrum Belediyesi'nde bir toplantı düzenlendi. Toplantıda konuşan Bodrum Kent Konseyi Başkanı Arif Yılmaz, sağlık için son derece zararlı olan mermer tozlarının kamuya ait alanlara döküldüğünü ifade ederek şunları söyledi.
mesela bizim doğal yapımız böyle. Kimi erişte, kimi çakıl, kum, yani böyle bir yerimiz var. Böyle beğenmişler, böyle gelmişler, değiştirmeye çalışıyorlar. Devam edelim. Devam edelim. Dünya Turizm Örgütü'nün müdahale etmesini mi bekliyoruz arkadaşlar? Bakın yarın bu konuya Dünya Turizm Örgütü müdahale eder. Dünya Sağlık Örgütü müdahale eder. Bu kadar net. Ya
E, Galip, Galip Gürül açıklama yaptı zaten işte.
e, e, tabii ki yani edecektir.
Yani en güzel koyları boş.
Yani sizin e, kalkıp e, işte doğal sit alanları uygulamasında da gördük sahte bilimi.
Evet.
Karaada'da da gördük. Dört mevsim bilimsel araştırma.
Evet, evet.
Ya oraya giden tekneyi biliyoruz. Dört mevsim hangi bilim adamı orada yaşadı? Kimse biliyor mu? Bilmiyor. Masa başında bilimsel araştırma. İşte nedense Adalı Yalı'da olan olay. İşte her yerde dokunulmaz mutlak koruma alanı, bir tek turizm parseli cetvelle çizilmiş gibi yapılaşma yapılabilir alan. Yani
Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu, belediye olarak konuyla ilgili denetim çalışmalarını sürdüğünü ifade etti. Bodrum Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Engin Doğan da geçen yıl toplam yirmi dört işletmeye kıyıya müdahaleden dolayı işlem yaptıklarını anlatarak şöyle dedi.
Yıl toplam yirmi yedi tane işletmeye kıyıya müdahaleden dolayı işlem yaptık. Bunun on dört tanesi beyaz kum, tabir ettiğimiz kumlardan. Geçen sene bu tutanakları tuttuktan sonra ilgili işletmelerden bir tanesi bizimle görüşmeye geldi. Bunu satabileceğini anlattı. Biz de bunu doğal olmadığı için, biz doğal değerlerin var olması güvencesi adı altında sloganımıza devam ediyoruz. Bütün işlerimize çevre koruma birimi olarak. Biz bunu satamayacağını kendisine ilettik. Fakat daha sonra zaten sezon bitti. Şimdi bununla alakalı takibimiz devam ediyor. Kent konseyimizle beraber şu anda bile mevcutta iki üç tane işletmemize işlem yapmak üzere arkadaşlarımız yola çıktılar.